Evet. Bakacağız. Bakalım bu akşam gudubetliğimi kırabilecek miyim?
yirmi beş yirmi beş atıyorum. Gudu gudu.
<laughs> Arada elli atıyor, yüz atıyor abi.
At.
Niye hakkını yiyorsun makinenin?
At şuraya bir grant at bir tane.
Al işte. Meh, mini atıyor.
Minör var orada ya.
Oo, Grant'a dönüyor arkadan yalnız.
Minör var, minör.
Çekmeye başladı, bir şey vermiyor.
Kötü değil.
Minör güzel.
Fena değil, fena değil.
Evet.
Az çok demeden toplamak önemli.
Hadi.
Hadi be.
Keyifli bir video olsun.
Evet.
Eğlenelim.
Evet.
Bol yedili, bol zilli bir video olsun. yüz bin, iki yüz bin bu akşam vuralım ya artık yani.
Rüyanda görürsün.
<laughs> Bakacağız.
Bakacağız. Toros'ta geldik diye civata sanmıyorum.
Hiç.
Bakacağız.
Bakacağız. Lütfen videoyu izleyip beyefendiyi rahatsız etmeyin. O Uğur Bey bu Uğur Bey değil. Şimdiden söyleyeyim. Değil mi abi?
Evet. Nazar etmeyin ne olur. Gelin oynayın sizin de olsun.
Sana... Heh. Heh. <laughs> Yüreği olanı Otium Casino'ya bekliyoruz.
Efsane bir video bekliyoruz.
Aynen öyle. Varsa şekliniz Otium'a bekleriz.
Ben dedim var ya guduluk
Çok kaçtı.
Ne yapalım? Çok uğraştım bu talihsiz kaderimi kırmak için ama Uğur Bey ne yazık ki ya.
Kader utansın. Elin korkak alıştırma. Bak.
Al işte. Uğur abi çok alıştırma makineyi öyle. Senin videodan ben on dolar kazandım abi. Çıkınca sana vereceğim onu.
Bana da hiçbir şey vermiyorsun Osman.
<laughs>
Bir yanaktan bile öptürmüyorsun yani.
Hadi bakalım gel ya.
Aha.
Vuru vuruya ses çıkar diyor amca.
Allah Allah.
Senin o şey zilli videoyu en çok izleyen ülke Amerika ve Almanya oldu Uğur abi.
Öyle mi?
Aynen. Globale düştü. Hep dörtte bırakıyor ya. Niye böyle yapıyor?
Terbiyesiz.
Ayıp yani. Neyse Ertan abi gitti. Banaları açar inşallah.
Bakacağız. Görmüyor, eşek.
Olmuyor ha.
Görmüyor abi.
Olmuyor ya. Karpuzu bile bağlamıyor yani. Bence oyun oyun değiştirmenin vakti geldi abi. Vampirler çıksın. Atsa kafadan bir tane daha da keyfimize baksaydık ya. Ne olurdu yani. Abi bir çay daha söyleyeyim mi?
Donuma kadar aldın lan daha neyini söylüyorsun?
<laughs> Ben ne yaptım abi ya?
Evet. Uğur abi, seni uğurluyorum. Uğurlu orala. Bol şans abi.